Merhaba sevgili arkadaşlar, selamlar, saygılar hepinize. Uzun süredir Borsa İstanbul tarafından genelde çok az bir şekilde tedbir kararı geliyordu şirketlere, hisselere. Yani borsanın sığ olmasından dolayı ve bir düşüş eğilimi olmasından dolayı mıdır bilmiyorum ama bazı durumlarda unutuluyor muydu ya da es mi geçiliyordu? Bugün iki hisseye tedbir kararı geldi arkadaşlar. Bununla ilgili bir haber var. Bunu yapmak istedim. Önemli hisseler. Bu haberi sizlere şimdi sunuyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Borsa İstanbul'dan yapılan KAP açıklaması SPK'nın kararı uyarınca devreye alınan VBTS kapsamında iki hissenin paylarına bir ay boyunca açığa satış ve kredi işlem tedbiri geldi. Yani açığa satış ve kredi işlem nedir arkadaşlar? Olmayan paranızla hisse alıp satamayacaksınız. Ve açığa satış ve kredi işlem tedbirleri genel manada küçük yatırımcıyı koruyucu unsurlardır. Küçük yatırımcı korunur bu tedbirlerde. Ancak zaten borsası ve işlem hacimleri çok düşük. Bu yönüyle de hisselerde bir oynama, kaynaşma olmayabilir. Bunu da net olarak söyleyelim. Ne zamana kadarmış arkadaşlar? 23 Haziran seans sonuna kadar açığa satış ve kredi işlem yasağı gelmiş. Hangi hisselere gelmiş arkadaşlar? Burçelik Vana ve Can 2 Termik As Cante'ye arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu kararınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Burçelik, Vana ve Cante E payları 26.5.2023 tarih işlemlerden seans başından yarın sabah yani 6. ayın 23 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Evet, bunun küçük bir tedbir, hisseyi olumsuz yönüyle fazla bir etkisi bunun olmaz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ama tabii ki sığ bir borsada, zaten işlem hacmi düşük olduğu borsada hissede oyna iyice artık hareketlenmede durur. Bunu da belirtelim. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızla, beğenilerinizle kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.